Merhaba arkadaşlar. Evet, ata tohumu kavunlarımızdan biri. Bizim Biga kavunu ya da Biga'nın bir köyü olan Koruoba kavunu diye bildiğimiz, halk arasında muz kavunu olarak bilinen tür. Çok büyük olmaz, bakın şöyle. En büyükleri hemen hemen bu kadar. Belki bir tık daha büyüyor. O kadar güzel bir kokusu var ki bunun iki tanesini tezgaha koyun, ev kokuyor. Hatta sokak kapısından girdiğinizde merdiven boşluğu kokuyor. O denli güçlü bir kokusu var. Ayrıca bunun lezzetsiz çıkma şansı sıfır. Hepsi lezzetli çıkıyor. Muhteşem bir kavun. Şöyle bir keseyim. Bakın böyle dilim dilim yatakları var. İçinde muhteşem bir renk. Bakın kamerada daha açık görünüyor ama rengi bir tık daha koyu. Dediğim gibi garanti lezzet. Çekirdekleri daha iri klasik kavuna göre. Bunun çekirdeklerini epey alacağım. Tabi isteyen bazı arkadaşlara ulaştırabildiklerimi, birçoğunuz isteyecek biliyorum. Gönderim yaparım. Herhangi bir şekilde ya da gittiğim yere yanımda taşıyıp hediye ederim. Tabi hepiniz de yüklenmeyin. Müthiş. Bu arada kavun çok iyi bir antioksidan ve C vitamini deposudur. Harika bir kabızlık önleyicidir. Kabız olduğunuz zaman gömülün. Affı yok valla.